Selçuklu Belediyemiz tarafından Mahallemde Şenlik Var etkinlikleri kapsamında Yazır Mahallesi'nde oyunlar, yarışmalar, ikramlar ve konser gibi pek çok etkinlikle gençler ve çocuklar doyasıya eğlendi.
Böyle çok bizimle ilgilenen abla olduğu için burayı çok beğendim. Böyle etkinlikler var. Çok beğendim yani burayı kısaca.
Sahnede olan oyunlar nasıl sence?
Çok iyi.
Etkinlik nasıl?
Çok iyi.
Etkinlikler var, şişme kaydırak var, konser var. Bence çok güzel, böyle şeylerin olması çok güzel bence.
Peki sen?
Bence de çok güzel etkinlikler var, böyle oyunlar var, şarkılar var, böyle dondurma dağıtmalar falan var. Çok güzel, ben bugün çok eğleneceğim gibi görünüyor.
Çok iyi düşünülmüş. Yani çocuklar falan eğlenmesi için çok iyi bir yer olmuş.
Selçuklu Belediyesi teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum Selçuklu Belediye'mize.
Sayın Belediye Başkanımız Bekir Yatırımcı Bey'e çok teşekkür ediyorum. Mahallemize böyle güzel bir etkinlik getirdiği için çok mutluyuz. Selçuklu Belediyesi'nin etkinliklerini görüyoruz ve mutlu oluyoruz. Selçuklu'da da oturmaktan da çok mutluyuz.
Belediyemiz her zaman bu tarz etkinlikleri yapıyor. Yani gayet güzel. Teşekkür ediyoruz buradan Selçuklu Belediyesi'ne.
Evet, mahalle şenliklerimize başladık. Yazır mahallemizde ilk mahalle şenliğimizi yapıyoruz bu sene. İnşallah bundan sonra Bosna Hersek mahallemizde, Seyirtepe'mizde şenliklerimiz devam edecek. Yaz döneminde çocuklarımızın hem rahat bir şekilde dinlenmeleri hem de eğlenmeleri için onlara farklı ortamları sunuyoruz. Mahalle şenliklerindeki hedefimiz de şu: biz çocuklarımızın kendi mahallelerinde bu eğlenceyi yaşamalarını istiyoruz. Bu manada uygun olan mahallelerimizde, işte pazar alanımızın hemen yanında bulunan otoparkımızda çocuklarımız için çok güzel atölyeler, çok güzel oyun alanları, yarışma alanları, eğlence alanları ve etkinlik gösteri alanını hazırladık. Buraya gelen çocuklarımız hem gün boyu buradaki atölyelere katılıyorlar, yarışmalara katılıyorlar, eğlence, aktivasyon çalışmalarına katılıyorlar ve akşam da çok güzel bir konserimiz olacak aileleriyle birlikte. Burada inşallah bu konseri de izlemiş olacaklar.
Çocuklar nasılsınız? Eğleniyor musunuz? Sevdiniz mi bu şenliği? Biz de sizi çok seviyoruz. Burada hem farklı atölyelerde etkinlik yapıyorsunuz, yarışmalara katılıyorsunuz. Diğer standlarda oyunlar oynuyorsunuz. Bu sahnede sizin, bu sahnede şarkılar söyleyebilirsiniz. Burada ne ifade etmek istiyorsanız buradan bizlere istediğiniz şeyi söyleyebilirsiniz. Evet, çocuklarımızı seviyoruz. Çocuklarımız için her zaman üzerimize düşen neyse bunu en iyi şekilde yapmak için gayret ediyoruz, çaba sarf ediyoruz. Uzunca bir okul dönemini bitirdiniz, yaz tatiline girdiniz, karnelerinizi aldınız. Yaz tatilinde eğlenmek, oynamak, güzel, hoşça vakit geçirmek sizin hakkınız. Bunun için biz de Selçuklu Belediyesi olarak hem mahallelerimizde programlar düzenliyoruz, hem de Seyir Tepemizde uçurtma şenlikleri düzenliyoruz. Önceki haftalarda Seyir Tepesi'nde ilk uçurtma şenliğimizi düzenlemiştik. Çok yoğun bir ilgi vardı ve çocuklarımız ebeveynleriyle, aileleriyle birlikte orada çok güzel vakitler geçirdiler. İnşallah önümüzdeki günlerde tekrar Seyir Tepesi'nde bu güzel uçurtma şenliğini, ikincisini düzenleyeceğiz.